Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Burak TV. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl çabuk abone kasılır onu göstereceğim. Arkadaşlar öncelikle ünlü YouTuber'ın adını yazın. Mesela Enes Batur olmadı, Orkun Işıtmak. Evet arkadaşlar, giriyorsunuz en yeni videosuna.
Yorumlarla şarkı 3. Birinci de şey.
Hayran olmuştum lan ben bunun şarkısı. Neyse. Evet arkadaşlar, konumuza dönelim. Oha, 3 gün önce ya. Bu olmadı. Enes Batur'a bakalım. Evet arkadaşlar, kusura bakmayın, konuşamadım. Buradan yorumlara gelip arkadaşlar. Ne oldu lan? He. Karşılıklı abone olunur yazın. Arkadaşlar birçoğu bu taktiği biliyordur. Ben de böyle 10-15 abone kastım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Eğer izlemediyseniz sağ ve sol köşedeki videolara tıklayıp izleyin. Hoşçakalın.